Ne yapıyorsunuz lan? Pek de ne yapmanızı sormam değişik bir şey. Evet. Bugün saçma salak birisi videoma yorum yaptı ve bu yorum çok kötü. Ben öyle o YouTuber'lar gibi kaç gün uğraşıp gösteriş olsun diye sırf gerçek oldurduğunu inanayım, inansınlar diye para kasmıyorum. İşte ben de böyle birisiyim. Ama kimi öyle, kimi böyle sanar beni, kimi öyle sanar. Adam para kasma taktikleri diyor. Yazık fakirin bir kası var diyor. Bunun iki sebep, iki farklı halini açıklayabilirim size. Önce birincisi, ben bunları yapmadan önce para kasmadım. Yatarken aklıma geldi ve ben de çekeyim dedim. E ikinci sebebi, ben bu yöntemleri arada bir yapıyorum. Ama bunları satsam fena para eder. Değil mi? Bunları satsam fena para eder. Ama işte satmıyorum. O Enes dediğim Enes dediğim Zirsko'ya veriyorum, Enes abiye. Yani ben bu yöntemleri uygulasam para kasardım. Ben bunları Enes'e veriyorum. Nedeni, senin gibi mal değiliz biz. Tamam mı? O senin yazdığın yorum gibi mal değiliz. Ben Enes'e veriyorum. O satıyor. Para geliyor. Parayla da S P alıyoruz. S P alınca ne oluyor? Coin kasıyoruz. Ama coin diyorum. Level kasıyoruz. Büyü basıyoruz. Bunlar oluyor. Yani öyle şey değil bu. Hmm, mesela ben bunları satmıyorum değil. Bu yalan da değil aslında. Bak gördün mü? Direkt videodayken girdim madene. on beş tane demir buldum. Bu benim şansım değil. Ben dünyada neredeyse en şanssız insan olarak bana. Bak burada da çıktı. Mesela benim şanssızlığım şöyle. Bir, bir ürün sipariş ederim. Kargo aracı kaza yapar.
Mesela benim şanssızlığım o derecedir. Ha bak. yirmi yedi mi neydi? Şimdi kaç oldu? Ben satacağım lan. Tamam mı? Bu arada bu videoyu zaten YouTube'a bırakacağım ya. Allah. Saçma sapan adaletsiz YouTube. Zaten bu videonun amacı da o. YouTube'u bırakıyorum. İlk başta böyle açıklama yapayım dedim. O mal izleyen ama yorum yapan geri zekalının tekine laf sokayım dedim. Nasıl laf sokma değil de. Oruçlu oruçlu beni sinir etti. Neyse. Sanatçılara bin bir türlü kötü laflar yapıyorlar. Ne yapalım? Bize de bu mal değneği gelmiş videomuza. Mal değneği ya. Yemin ediyorum. Malın teki. Fakirin bir kası varmış. Lan sen titanyum oynuyor mu? Titanyum oynuyorsan senin kaç k'ın var? Yani kimi kimle sorguluyorsun? Yemin ediyorum salan tekiydi ya. Abi videoda neredeyse şey kasıyoruz ya. Demir kasıyoruz abi. Satacağım lan. Onları satılırsa, alırlarsa. Bu çok para ediyor da. Hı, bu ne ya? İşte o mallara denk geldik. Adam galiba Titanium'a yeni başlıyordu. Geldi önüne çıktı bir video. Tıkladı. Hop bir K olunca da şey yaptı. Ee, hani para kasma taktikleri. Ben o para kasma taktiklerini uygulamıyorum. Gel lan sana göstereceğim bakalım o para kasma taktikleri onda ekran. Para kasma taktikleri ne işe yarıyormuş. Göstereceğim lan. Zaten seni de bu kanaldan engelleyeceğim. Kendini çok iyi tanıyorsun ve biliyorsun. Tekrar özet geçeyim. Titanyum para kasma taktikleri diyor. Adamın bir K'sı var fakir. Bu. Eğer bu arkadaşımsa. Ekran dondu. Ben böyle yapıyorum ya. Canım sıkıldı zaten. Eğer arkadaşımsa var ya, bu videoyu silerim. Arkadaşım mıdır lan acaba? Burada ne yapıyorsunuz? Ayin mi yapıyorsunuz? Ne var burada? Ne oluyor?
Oh, oh, oh. Lan hadi sen de Flador'a git ya. Adamın malına bir şey göstereceğiz. Salak herif. Ha hadi hadi. Tamam neyse. Az kalmış. İşte arada şurada az kaldı. Bak benim sinirimi yerimden oynatıyorsun. Ahım ahım. Chat ne diyor bu? Chat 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 chat. Chat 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 chat. La hadi hadi, yemin ediyorum malın birine bir şey göstereceğiz. Arkadaşlar YouTube'u bırakma nedenimi de şöyle biraz açıklayayım. Adamın otuz yedi videosu var. dört bin abone. Benim bu videoyu saymazsak otuz bir ab- aman otuz bir videom var. otuz beş abone. <laughs> Bu adalet mi? YouTube. Pup. YouTube. Bu adalet mi şimdi? Lan adam şöyle yapıyor. Ana! Lan elmas mı? Kaç elmas? Ana! Adam böyle yapıyor, bir milyon oluyor. Lan G T A beş oynuyor, bir milyon oluyor. G T A beşin neyinde ne, ne var kardeş? Neyinde ne var yani bu oyun ney ney? Ney parayla kız satın alıyorsun ya. Sapık bir oyun abi. Oha bak gördün mü salağın biri. Gördün mü? Burada o odun Zisko var ya. Enes up. Anam. He, bizim kaleyi taşıyorlardı doğru. Dur bir dakika şurayı. İşte bizim klimimiz. Fakirmişim. Gördün mü? Bu benim de klimim bu arada. Ben S P aldım lan. S P S P. S P ne kadar senin haberin var mı? bir milyon para kinas. Bak gördün mü? Buraya işte benim klimim. Ya benim değil de. Gördün mü? Ne mal mal laflar diyordun. Al işte. Al bura benim. Değil de. Gördün mü canım? Aklın başına geldi mi? Hı, gördün mü?
Gördü, gördüysen iyi. YouTube'u bırakma nedenlerim neydi bu? Yani bu videoda her şeyi açık açık konuştum. YouTube'a geri nasıl dönerim? Eğer videolarım yüksek izlenme alırsa, abonem, yani abonem elliye falan gelsin. Yani çuko artarsa abonem geri dönerim. Ya zaten benim geri dönmemi isteyen kimse yok da ben <laughs> öylesine diyorum. Neyse arkadaşlar, beni seven sevsin. Onlara teşekkür ederim. Sevmeyen sevmesin. Onun da ben tam tamam mı beyler? Seven sevsin, sevmeyen sevmesin. Ne yapayım? Neyse beyler, YouTube'u bırakma sebeplerim bu. Tek sebep buydu. Yani bir sürü sebep var. Adaletsizlik filan. Bırakma sebepler bu. Başka da sebep yok. Şu en son ıı, Titanium videoma da kötü bir yorum gelmişti. Onu da açıklama yaptım. Bu bütün şeyler, bütün bunlar, konular filan bu. O. Bay bay. Uzun zaman YouTube'a gelmeyeceğim.